Kadar tereyağımız, üç yemek kaşığı kadar toz şekerimiz, bir litre kadar sütümüz, iki paket bisküvimiz. Biz şöyle kakaolu ve susamlı bisküvi kullandık. Çok yakıştı, çok da güzel oldu. Ondan sonra iki yemek kaşığı kadar bal üzerine ilave edebiliriz. Sevgili izleyicilerimiz, biz de balla beraber süslememizi yapabiliriz. Siz de sonra da üzerine ilave edebilirsiniz. Biraz soğuması gerekiyordu. üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, üç e, su bardağı kadar toz şekerimiz, bir litre kadar sütümüz, iki yemek kaşığı kadar petibör bisküvimiz veya da karışık bisküvi de kullanabiliriz. Hem kakaolu ve de susamlı bisküvi biz kullandık ama siz hangisini istiyorsanız tercih edebilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar bal kullanıyoruz. Önce tenceremize içine yağımızı ilave ettik. Ondan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu iyice bir kavuruyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra azar azar sütümüzü içine, sütümüzü içine ilave edelim. Sütümüzü içine ilave ettikten sonra o yavaş yavaş kaynamaya başlayacak. Ondan sonra şekerimizi ilave edeceğiz. Şekerle beraber vanilyamızı ilave edelim. İyice bir kaynayacak, iyice bir özleşecek. Ondan sonra muhallebimizi kenara alıyoruz. Tabaklarımızın altına bisküvilerimizi dizmeye başladık. Üzerine tekrardan hemen muhallebimizi, tabi arasına Hindistan cevizimizi fındıkla beraber süslememizi yaptık. Kat kat hemen dizmeye başladık. Son katına da geldikten sonra bütün muhallebimizi üzerine ilave ediyoruz. Üzerine tekrardan bisküvilerle, Hindistan ceviziyle beraber güzelce bir şekilde bir süslüyoruz. Süsledikten sonra normal ortamda yarım saat, dolabımıza da bir iki saat bir dinlenecek. Ondan sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir tatlı olmuş olacak ve şimdiden sizlere afiyet olsun. Ballı, muhallebili, bisküvili paşa tatlımız sizlere afiyet olsun diyelim. Baklava için neler yaptık hemen ona bir göz atalım.